Herkese merhaba. Garanti şartlarını bozmadan ve konsola zarar vermeden PlayStation 5 Pro'ya nasıl SSD takılır, nasıl çıkarılır, bunun yanında hangi özelliklere sahip SSD ihtiyacımız var? Bu arada tabii ki arkadaşlar SSD önerilerim de olacak. Blu-ray sürücü takma, çıkarma, BIOS pil değişimi ve dikey stand ayağı takma gibi arkadaşlar birçok konuyu tek videoda işleyeceğiz. Hepsini tek tek göstereceğim. Bunun yanında Sony bize PlayStation 5 Pro göndermedi. Değerli sponsorumuz Gaming.Gen.TR hem PlayStation 5 Pro hem de aksesuarları konusunda bize destek oldular. Bu videoyu onlar sayesinde yapıyoruz arkadaşlar. Gaming.Gen.TR'ye buradan sonsuz teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hemen videoya geçiyoruz. Geçmeden önce sizden ricam var. Lütfen abone olarak, beğeni butonuna basarak ve istekleriniz olursa yorumlara ya da sorularınız olursa yorumlara, yorumunuz yoksa yorumlardan selam göndererek bana destek olabilirsiniz. İnanın çok mutlu olurum. Razer ve Gaming.Gen.TR'nin sunduğu PlayStation 5 Pro videomuz başlasın. Öncelikle PlayStation 5 Pro'nun kapaklarını açmayı görelim. Çünkü hem Blu-ray sürücü hem de SSD takma hem de temizlik yapabilmek için bu yan kapakların açılışını öğrenmemiz gerekiyor. Hadi bakalım başlıyoruz. PlayStation 5 Pro, PlayStation 5 Slim'de olduğu gibi 4 tane kapağa sahip. Logo tarafı yani ön tarafında 2 tane ve arka tarafında 2 tane kapağımız var. Şimdi logonun olduğu tarafı çevirdiğimizde yani bu pozisyondayken konsolu sola yatıralım. Sola yatıralım, yatırdık. Şimdi arka tarafında girişleri görüyoruz arkadaşlar. Yan çeviriyoruz ve görmek istediğimiz pozisyon bu. Elektrik girişi, USB portları, LAN ve HDMI. HDMI en sağda, elektrik girişi en solda. Ardından hemen şöyle yatıralım. Sol tarafta bakın, sol alt tarafta ikonlar var. İkonlar bu şekilde olacak. Artık açmaya hazırız. Şimdi biraz nazik olacağız <laughs> arkadaşlar. Çatırt diye çekmeyeceğiz. Ne yapacağız? Avucumuzu dayayarak şu büyük kapağın sağ başından başlıyoruz. Tutuyoruz. Kontrollü bir şekilde yukarı asılacağız. Desteği vereceğiz. Yukarı asılacağız. Bir. Buradan açtık arkadaşlar. İkinci. Ve çıktı. Çıtırtılar arkadaşlar geliyor. İlk konsolu açtığınızda geliyor. Daha sonrasında onlar biraz daha yumuşuyor. İlk açtığınızda biraz daha fazla ses gelebilir. Şimdi burası Blu-ray sürücüyü takacağımız bölüm arkadaşlar. SSD'yi de açalım. SSD'de yine bu taraftan arkadaşlar başlıyoruz, iç taraftan. Kastırıyoruz. Bir tane sağda. Evet. SSD kapağımızı da açtık. Blu-ray sürücüsü yuvası, BIOS pili yuvası, SSD, M.2 SSD yuvamız var. Bununla birlikte aynı zamanda fanı da görüyorsunuz biliyorsunuz. Bu kapakları sadece bunları takmak için değil, aynı zamanda temizlik yaparken de kullanıyoruz. O yüzden arkadaşlar arka tarafında da fan var. Arka kapakları açmak isteyebilirsiniz. Onu da hemen göstereyim. Logoyu sol alta alıyoruz. Aynı şekilde sağ kapağı da sol baştan, bu kez sol baştan destek alıyoruz. Ve sonuncuyu da çıkarttık mı tamamdır arkadaşlar. Artık hem temizlik için hem de içine ekleyeceğimiz diğer eklentiler için hazır. Hemen şu arkasını çevireyim. Bizi ilgilendiren taraf şu anda bu taraf. Daha önceki PlayStation 5 modellerinde de bildiğimiz gibi arkadaşlar, PlayStation 5 Slim olsun ya da standart PlayStation 5'te bu yan kapaklar farklı renklerde satılıyor.
Ama PlayStation 5 Pro'nun dünya genelinde kapakları satışa çıkmadı arkadaşlar. Ve ne yazık ki PlayStation 5 Slim'in de kapakları uymuyor arkadaşlar. PlayStation 5 Slim'in yalnızca alt kapağı PlayStation 5 Pro'ya uyuyor. O yüzden PlayStation 5 Pro için orijinal kapakların çıkmasını beklemek zorundayız. Dikkat ettiyseniz konsol artık sadece dijital sürüm olarak satılıyor. O yüzden elinizde fiziksel disk ya da oyun varsa arkadaşlar mecburen bu Blu-ray sürücüyü almanız gerekiyor. PlayStation 5 Pro için çıkarılmış özel bir disk sürücüsü yok. PlayStation 5 Slim'de kullanılan sürücüyle aynı arkadaşlar. Disk Drive diye geçiyor. Aynı sürücü, eğer elinizde PlayStation 5 Slim'den kalan bir sürücü varsa onu da kullanabilirsiniz. Sürücüyü de hemen şöyle kutusundan çıkaralım. Şimdi içinden iki tane ana parça çıkacak. Kapak. Biliyorsunuz disk sürücü geldiğinde orada bir bombe olacak. Onun için özel bir kapağa ihtiyacımız var. Bir önceki kapağı artık kullanamayız. Ayrıca Blu-ray sürücünün kendisi arkadaşlar. Son olarak kutudan minik yatay ayaklar çıkıyor. Aynı PlayStation 5 Pro'nun orijinal kutusundan çıkan gibi ama bunlar biraz daha uzun. Biraz daha farklılar. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz PlayStation 5 Pro'nun bu bombesinden dolayı yan kullanım sırasında PlayStation 5'in fiziksel yapısı değişiyor. Ve onun zemine tam oturabilmesi için farklı ayaklar kullanılıyor arkadaşlar. Eğer Blu-ray sürücüyü taktıktan sonra yan kullanmak istersek bu ayakları takacağız ve kullanacağız. Hadi şimdi sürücüyü monte edelim. Sürücüyü elimize aldığımızda alt tarafının dar, üst tarafının uzun olduğunu görüyoruz. Daha geniş arkadaşlar. Bakın burada CD giriş var. CD giriş tarafı, yani ön tarafa bakan tarafı daha geniş. Aynı zamanda Pro'nun o 3 şeritli yapısıyla da arkadaşlar paralel ilerliyor. Konsolun sağ alt tarafında sürücü bağlantı noktası var. Diskin de hemen altında sağ alt tarafında da karşılığı var. Şimdi bu karşılığını oturtmak için öncelikle sürücünün ön yüzündeki bu iki tane dişi, şuradaki bakın ok var. Okun olduğu yerlere yerleştiriyoruz. Ön taraftaki yuvalığa yerleştikten sonra zaten o tam yerine geliyor. Bastırarak yerine oturtuyoruz. Sürücüyü sabitlemek için herhangi bir vida ya da bağlantı kullanmıyoruz arkadaşlar. Onun yerine sürücüyü güvene alacak ve sabitleyecek kapağımız var. Kapağı kapattığımız zaman zaten arkadaşlar sürücü oraya sabitlenmiş olacak. Sürücünün fiziksel bağlantısını tamamladık. Bir sürücüyü yeni bir konsola taktığımızda ilk sefer için kurulumunu yapıp sisteme tanıtmalıyız. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz disk sürücü, Blu-ray sürücüyü takmıştık. O da otomatik olarak PlayStation 5 açıldığı anda PlayStation 5'e tanımlandı ve PlayStation 5 sistemimize bağlandı. Tamam diyoruz. Disk sürücümüz kaydediliyor. Artık Blu-ray sürücümüzü PlayStation 5 sistemimizde kullanabiliriz. Geldik BIOS piline. BIOS pili de aynı arkadaşlar PC'de olduğu gibi PlayStation 5'in ana yapılandırma dosyalarını saklamamızı sağlıyor. Bu pil daha öncesinde arkadaşlar, daha önceki modellerde bittiğinde anakartın üzerinde olduğu için arkadaşlar dışarıdan müdahale edilemiyordu. Yani herhangi bir pil değişimi sırasında konsolun ana iç anakartı açılması gerekiyordu. Artık Pro'da BIOS pili değişim için anakartın açılması gerekmiyor. Hemen dışarıdan müdahale edebiliyoruz. İnce bir uçlu yıldız tornavida ya da arkadaşlar düz tornavida sayesinde hemen şöyle açalım. Saat yönünün ters istikametini açıyoruz. BIOS pili kapağını şöyle kaldırdım. Standart 2032 arkadaşlar. Marketlerden alabileceğiniz 2032 pil kullanıyor. Bu pili değiştirerek tekrar konsolunuzu kullanıma hazır hale getirebiliyorsunuz. Kapağın sağ köşesini önce takıyoruz. Daha sonrasında da sola doğru bırakıp saat yönüne doğru sıkıyoruz.
Çok sıkmanıza gerek yok. Kapak çok hafif ve küçük zaten. Boşluğunu aldık mı tamamdır. Alt kapakla artık işimiz kalmadı. BIOS pili tamamlandı. Disk sürücü takıldı ve artık arkadaşlar sürücüyü sabitleyebileceğimiz kapağı kapatabiliriz. Şurada alt tarafta, dar tarafta iki tane tırnağımız var. Bu tırnakları arkadaşlar şuradaki yuvaya, bakın hemen BIOS pilinin hemen yanındaki yuvaya yerleştiriyoruz. Yerleştirdikten sonra öne doğru yatırıyoruz ve arkadaşlar bu üç şeride paralel olarak yerleşti bakın. Aynı açarkenki gibi avucumuzu dayayıp kibarca basıyoruz, tıkırt. Ön kapağımız takıldı ve sürücü oraya sabitlendi. PlayStation 5'te hepimizin yaşadığı en büyük sıkıntı hafıza yer problemi. Artık 200-250 GB oyunlar normalleşti. GTA, Red Dead Redemption, NBA gibi işte birkaç tane spor oyunu yüklediğimizde zaten yerimiz kalmıyor. Hele hele GTA 6 falan çıktığında tahmin bile etmek istemiyorum arkadaşlar. Bununla birlikte PlayStation Plus Extra ve Deluxe'ün de hayatımıza girmesiyle birlikte yüzlerce oyuna erişebilir olduk. Tabii ki ne yapmak istiyoruz? Bir an önce indirip oynamak istiyoruz ama yerimiz kalmıyor. Herkesin uyguladığı en basit çözümse arkadaşlar işte bir oyunu silip diğerini yüklemek, ama bunlar tabii ki geçici çözümler. Bize kalıcı çözüm lazım. Onun için de M2 SSD takmak en mantıklı ve en kalıcı çözümlerden bir tanesi. Öncelikle istediğimiz her SSD'yi PlayStation 5 Pro'ya takamıyoruz. Uyumlu olması gerekiyor. PlayStation 5'in istediği bazı değerleri karşılaması gerekiyor. Sony'nin PlayStation 5 Pro'da kullanmamızı önerdiği bazı değerler var. Minimum değerler var. Onlara bakalım. SSD olarak PCI Express Gen 4 X4 M2 bir SSD ihtiyacımız var. Kapasitesi minimum 250 GB, maksimum 8 TB olmalı. Soğutma olarak heatsink'e sahip olan bir SSD gerekiyor. Heatsink'i SSD'nin üzerinde birleşik olarak alabilir ya da ayrı olarak satın alıp sonra da ekleyebilirsiniz. Okuma hızı 5500 MB bölü saniye ya da daha yüksek hızda olması öneriliyor. Form faktörü olarak 2230, 2242, 2260, 2280 ya da 2210 olmalı. Soğutuculu heatsink dahil boyutu 11 cm uzunluğu, 2,5 cm genişliği ve 11.25 mm maksimum yüksekliği olmalı. Uzunluk olarak seçiminiz 30, 42, 60, 80 ve 110 mm boyutlarında olabilir. Çok önemli noktalardan bahsetmek istiyorum. M2 SSD'nin soğutucu dahil arkadaşlar 25 mm yani 2,5 santimden daha geniş olmamalı. Yoksa PlayStation 5'in SSD yuvasını takarken sorun yaşarsınız. Aynı şekilde M2 SSD'nin soğutucu dahil 11.25 mm yüksekliği geçmemeli. Aksi takdirde PlayStation 5'in SSD kapağını takamazsınız. Heatsink'siz hiçbir SSD önermiyorum arkadaşlar. Soğutucusu olmayan SSD modelleri var tabii ki. Onlara ayrıca heatsink alıp takabilirsiniz. Ben fiyat performans olarak arkadaşlar SSD Lexar NM790 heatsink'li bir model seçtim arkadaşlar. Gerçekten çok çok hızlı, 7400 MB bölü saniye gibi gerçekten çok hızlı bir SSD tercih ettim. Ve aynı zamanda arkadaşlar PlayStation 5 ile de tam uyumlu 4 TB'lık bir SSD kullanacağız. Lexar'ın NM800 adında bir modeli daha bulunuyor arkadaşlar. O da 790'da olduğu gibi 2280 form faktörü sahip. İlgili ürünlerin linkini açıklama bölümünde bırakıyorum arkadaşlar. SSD'yi takabilmemiz için ihtiyacımız olan ince uçlu yıldız tornavida arkadaşlar. Şimdi hemen şu SSD'mizi açalım.
Şöyle hemen çıkartalım. Arkadaşlar ufak bir ipucu vermek istiyorum. SSD'yi takmadan önce, takma çıkarma işleminden önce arkadaşlar elimizdeki statik elektriği gidermek için metalle topraklanmış bir nesneye dokunmamız gerekiyor. Aksi takdirde SSD ya da PlayStation 5'e zarar verebiliriz arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Hadi bakalım başlayalım. Öncelikle SSD yuvamızın kapağını açmamız lazım. Saatin ters yönüne doğru vidasını açıyoruz. Yani sola doğru arkadaşlar. Saatin ters yönüne doğru. Burada hassas olmamız lazım. Genelde tırnakla şöyle hafif kaldırıyoruz. Kapağı üstten kaldırdıktan sonra sağa doğru çekiyoruz. Tamam. Şimdi burada 5 ayrı SSD boyutu için arkadaşlar 5 ayrı vida yuvası var. 30, 42, 60, 80 ve 110'luk. Bizim kullanacağımız SSD'nin form faktörü 2280. Yani 80 yuvası gerekiyor. Buradan alacağız. Buraya takacağız. Yine saat yönünün tersine doğru vidayı çıkartalım. Vidayı aldık. Bakın vida ile birlikte yüzük şeklinde bir parça çıktı arkadaşlar. Bu SSD yuvasıyla M2 arasında boşluk sağlayacak ve SSD'nin daha serin çalışmasını sağlayacak. SSD'nin giriş soketleri sol tarafta arkadaşlar. Yani sol elimizin tarafında. Girişler de zaten burada. Daha sonrasında 30 derecelik bir açı veriyoruz. Sol taraftaki sokete yerleştiriyoruz arkadaşlar. Arkadan hafifçe itiyoruz zaten. Yerleştiğini hissedeceksiniz. Daha sonra nazikçe bırakıyoruz arkadaşlar. Zaten tam da 80 faktörü bileziği koyduğumuz yerde saat yönünün, yani sağ tarafa doğru arkadaşlar, saat yönüne doğru SSD'mizi sıkıyoruz, monte edeceğiz. Bunu da çok sıkmamıza gerek yok. SSD zaten oturdu arkadaşlar. Sadece oynamamız için boşluğunu almamız yeterli. Kapağını, koruyucu kapağı da takalım arkadaşlar. Yine saat yönüne doğru, yani sağ tarafa doğru sıkalım arkadaşlar. Boşluğunu almamız yeterli. Yeni bir M.2 SSD taktığımızda ilk sefer için SSD'yi formatlamamız ve kurulumunu yapmamız gerekiyor. M.2 SSD'mizi taktıktan sonra PlayStation 5'in ilk açılışında bizi bu ekran karşılıyor. SSD'mizi kullanabilmemiz için sürücüyü biçimlendireceğiz, yani formatlayacağız. O yüzden alttaki seçenekten M.2 SSD'yi biçimlendir diyoruz ve devam ediyoruz. Hızlı bir SSD'miz olduğu için çok hızlı bir şekilde biçimleniyor. Ayarlardan depolamaya geldiğimizde konsol depolama alanı 2 TB, hemen altta M.2 SSD depolama alanı yani Lexar SSD NM790 4 TB gördü. Ve toplamda 6 TB'lık hafıza kapasitesiyle PlayStation 5 Pro'muz oyunlar için hazır. SSD takma ve kurulumunu tamamladık. Yan kapağın geniş kısmının hemen arkasında 3 tane diş var. SSD'nin hemen altında 3 tane yuva var ve şöyle hemen yuvaya bırakalım ve öne doğru yatıralım arkadaşlar. Kapağın doğru pozisyonda olduğunu 3 tane çizgiden referans alarak bakabiliriz arkadaşlar. Şu anda doğru ve artık bastırıyoruz. Bakın klik yaptı. Çok basit şekilde. Şu anda yerleşti arkadaşlar. Sıra geldi dikey standa, yani vertical stand. Arkadaşlar ülkemizde şu an için resmi satışı yok. Yakın zamanda gelmesini umuyorum arkadaşlar. Biz yurt dışına aldık. Çünkü PlayStation 5 Pro ince ve uzun bir yapıya sahip. Eğer dikey kullanacaksanız yıkılmaya gerçekten müsait. O yüzden güvenli kullanım için size dikey stand öneriyorum arkadaşlar. Hemen onun da kutusunu açalım.
Onu da çıkartalım, hem göstereyim size. Bu arada fiyatı yüksek arkadaşlar. 30 dolar fiyatı var. 29.99. Yüksek bir meblağ. Zaten Sony'ye bu konuda kızgınım. Çünkü arkadaşlar daha önceki versiyonda orijinal standart PlayStation 5'te dikey ayak içinden ücretsiz olarak, yani kutuya dahil şekilde çıkıyordu. Niye böyle yaptılar diyeceğim ama <laughs> Sony parayı seviyor sanırım ondan. Evet arkadaşlar, kaliteli güzel bir yapısı var. Ama 30 dolar eder mi? Yani etmez. Ama işte cihazınızı korumak için önemli bir parça. Bunu hemen takalım. PlayStation 5'in altında hemen küçük bir tıpa var. O tıpayı kaldırıyoruz arkadaşlar. Vida için burada yuva var. Zaten kutudan şu şekilde vidası da çıkıyor. Ayağın geniş tarafını konsolun arka geniş tarafına doğru koyuyoruz arkadaşlar. Buraya ayak vidasını takacağız. Konsolun altından çıkan küçük tıpayı da arkadaşlar kaybolmaması için yuvasına yerleştiriyoruz. En geniş tornavidaya ihtiyacınız var. En geniş düz tornavidayla hafifçe sıkacağız arkadaşlar. Standımız tamamdır. Artık dikey kullanım hazır. Dik kullanımlarda dikey standla artık kafamız daha rahat. PlayStation 5 Pro SSD takma ve aksesuarlarını gördük. Bir sonraki videomuzda arkadaşlar PlayStation 5 Pro ve PlayStation 5 Slim arasındaki farkları göreceğiz. Karşılaştıracağız. PlayStation 5 Pro mu alınır, Slim mi alınır? Bunların kararını vereceğiz arkadaşlar. Umarım yardımım dokunmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Lütfen abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, istekleriniz ve sorularınız olursa yorumlara yazmayı, sorunuz yoksa arkadaşlar en azından selam gönderirsiniz. İnanın çok mutlu olurum. Beni Instagram'dan Konsolog TV olarak takip edebilirsiniz. Herkese iyi günler. Bir sonraki haberlerde, gündemlerde ve incelemelerde görüşmek üzere.